Türkiye'nin yerli ve milli hafif zırhlı aracı Amazon, üstün balistik koruma, yüksek manevra kabiliyeti ve modüler tasarımıyla modern savaş alanlarında fark yaratıyor. STANAG 4569 seviyesinde balistik koruma sunan Amazon, 7.62 mm zırh delici mermilere ve mayın patlamalarına karşı dayanıklı monokok gövdeye sahiptir. EYP ve mayın tehditlerine karşı özel güçlendirilmiş V-tabanlı şasisiyle mürettebatı korur. Uzaktan komutalı silah sistemi, UKSS, ile üstün ateş gücü sağlar. Çeşitli silah sistemleriyle entegre edilebilir yapısı sayesinde keşif, sınır güvenliği ve devriye görevlerinde etkin şekilde kullanılabilir. 360 beygir gücünde turbo dizel motoru ve otomatik şanzımanı ile maksimum 110 km/saat hıza ulaşır. 800 kilometre menzile sahiptir. %60 eğim tırmanma ve %30 yan eğimde hareket kabiliyetiyle zorlu arazilerde üstün performans gösterir. 700 mm derinliğinde sudan geçebilme özelliğiyle her türlü araziye uyum sağlar. Türk Silahlı Kuvvetleri ve güvenlik güçlerinin sahadaki en büyük destekçilerinden biri olan Amazon, yerli savunma sanayinin başarısını gözler önüne seriyor. Savunma sanayindeki gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Amazon, Türkiye'nin en iyi zırhlı aracı mı? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz.